Hepinize merhaba arkadaşlar. Gencer Baba kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Uno nasıl oynanıldığını göstereceğim. Burada elimde Uno kağıtları var. İşte. Oyun şöyle oynanıldı arkadaşlar. Öncelikle herkese 7'şer tane kağıt dağıtıyoruz. Sonra yere de bir tane kağıt açıyoruz. Örneğin sarı. Ya sarı renk atacaksınız ya da üstünde aynı bir rakam varsa. Yani şöyle olacak. Oynarken yeşil ikimiz var işte. İki rakamı yeşil renkte. Yeşil yok ama iki rakamı farklı renk varsa üstüne atabiliyorsunuz. Böylelikle kırmızıya çevirmiş oluyorsunuz yeşilden. Bunun adı da iki çek kartı arkadaşlar. Bunu attığınız zaman rakibinize iki tane kart çektiriyorsunuz. Rakibinizde de iki çek varsa üstüne atıyor. O zaman siz çekmiyorsunuz. Başka biri çekiyor. 2 2 daha 4 ediyor. Bu da atla. Oynarken bunu attığınızda rakibinizi atlayabiliyorsunuz. Oyun başka birine geçiyor. İki kişiyle oynadığınız zaman da bunu siz atıyorsunuz, yine size geçiyor. Yön değiştir. Örneğin diyelim ki oyun böyle gidiyor. Bunu attığınızda şöyle devam edecek yani. İki kişiyle oynadığınız zaman yine buna siz attıysanız yine size geliyor. Bunun adı da 4 çek. Bunu attığınızda ise rakibinize 4 kart çektirip istediğiniz rengi söylüyorsunuz. Rakibiniz de üstüne 4 çek attığında o çekmiyor. Başka biri 8 kart çekiyor ve o kişi istediği rengi söylüyor. Bunlar da joker kartları arkadaşlar. Yeni Uno'da bunlar geldi. Tam 3 tane var. Bu kartların üstüne her şey yazabilirsiniz. Örneğin el değiştir, normal rakam, çek. Ben üstlerine 8 çek yazdım. Bu da renk değiştir. Bunu attığınızda istediğiniz rengi söyleyebiliyorsunuz. Örneğin elinizde en çok hangi kağıt varsa. Bununla da el değiştir arkadaşlar. Bu sırayla değil. Eğer rakibinizin elinde son bir kağıt kaldıysa, sizin elinizde de çok kağıt varsa bunu atıyorsunuz. Sırayla değil, istediğiniz kişiyle elinizdeki bütün kağıtları değiştiriyorsunuz ve rengi de siz söylüyorsunuz. Bundan da sadece bir tane var. Eğer son bir kağıdınız kaldıysa Uno demelisiniz. Demezseniz iki kart çekmek zorundasınız hep. Oyun böyle arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.